Merhaba GTA 5 ailesi. Bugün sizlerle GTA 5 Online'a yeni para hilesi yapacağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Bana defalarca dediniz ki abi bedava hile, Legacy ve Enhanced fark etmiyor. Tabi bunu bulmak çok ama çok zor arkadaşlar, bilginiz olsun. Piyasada iki tane hile var. Modest menü, Kidion menü. Sinek geldi. Başka da bir hile yok. Hep aynı hileleri sizlere göstermekten ben bıktım açıkçası. Çünkü hep aynı güncelleniyor, size sunuyorum. Güncelleniyor, size sunuyorum. Yani değişen hiçbir şey olmuyor, biliyorsunuzdur, belki takip ediyorsunuzdur. Legacy, Enhanced, para, level, bilmem ne, o bu hep aynı. Sadece oyun güncellendiği için hilede güncellemek zorunda kalıyor ve fixleniyor. Şunun altını çiziyorum. Bedava hileler bana ait değil, her yerde bulabilirsiniz. Kimisi diyor ki abi Trojan çıktı. Ya arkadaş bu bedava hile. Ben size bundan sonra şunu söyleyeceğim. Video çekerken hiç size indirme linkini vesairesini söylemeyeceğim. Nereden aldığımı göstereceğim. Siz kendiniz indirin. Ben herhangi bir mesuliyet kabul etmiyorum. Bu videoda da Cheat Engine'de nasıl para yapılır bunu siz söylediniz. Ben de sizlere bunu göstereceğim. Legacy ve Enhanced fark etmiyor. Tabi abartmamak şartıyla bunları detaylı bir şekilde ilerleyen zamanlarda şu anda anlatacağım. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bu işi arkadaşlar yeni yapmıyorum. 2013'ten beri yapıyorum. Bilginiz olsun. Ve eğer hiç ban yemek istemiyorsanız veya ban yemekten korkuyorsanız bizden çok uyguna, çok ucuz bir şekilde GTA 5'te hile satın alabilirsiniz. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Arkanızı yaslanıyorsunuz. Bize giriş bilgini verdiğinizde bizler de girip yapıyoruz. WhatsApp şirket hattına ulaşıyorsunuz. Satın alıyorsunuz bu arada. Bilginiz olsun. Microsoft olsun, Steam olsun, Epic Games olsun, Rockstar Games olsun fark etmiyor. Hepsini yapıyoruz. Sadece bilgisayar için geçerlidir. Gördük ki burada bağımsız paketlerimiz de mevcuttur. Para paketleri, level paketleri, Bunker Research paketleri, unlock paketleri, bunların hepsini bulabilirsiniz ve bizlerden satın alıyorsunuz. Hiçbir şekilde ban yeme riskiniz bulunmamaktadır. Tabi bunlar riskli paketler, az riskli paketler de var. Bu bütçenize göre bilginiz olsun arkadaşlar. Zaten satın alanları Instagram adresimizden, story'den tek tek etiketleyip atıyoruz. Sizler de kontrol edebilir ve bakabilirsiniz. Evet, videomuza şimdi geçelim. Google'a Cheat Engine indir yazıyorsunuz. Buradan tabi gezginlerden indirmeniz daha iyi olur. İndiriyor gördüğünüz gibi. Eğer indirmezse, virüs olarak algılarsa ki yani bunlar normal şeyler. Defender'ınızı kapatmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet, indirilenlere geldik. Çift tıklayıp açıyoruz. Çalıştır diyoruz. Ben anlatacağım, benimle birlikte yapın. Tamam. Sonraki Reddet. Niye? Ben reklamlardan herhangi bir şey indirmesini istemiyorum. Yandex, Mandex, Cartçurt indirmesin. Benim bilgisayarıma herhangi bir şey kurmasın. Sadece Cheat Engine kursun. Bitti diyorum.
Tamam, yes diyeyim. Çarpı, okey, cancel. Tamam, ben öğrendim, biliyorum zaten diyorum ve çarpı yapıyorum. Ben Epic Games'imi açtım. Kütüphane dedim. Enhanced'de yapacağım, Legacy'de de yapabilirsiniz. Çift tıklayıp açıyorum. Evet, GTA'mız açılırken Alt Tab yapıp bunu şöyle bunun üstüne alıyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Buradan GTA 5 Exe'mizi seçiyoruz. Nerede G, G, G? Zaten burada bulmuş. Sonrasında aşağı indirelim bakalım. Bekleyelim. Buradan Story Mode, oradan da online bağlanacağım hızlı bir şekilde. Story Mode'a bağlanıyoruz. Bekliyoruz. Ardından ESC, Online, Play GTA Online, Invite Only Session deyip online'a bağlanıyoruz. Evet, online'ımıza bağlanmış bulunmaktayız. Hemen hızlı bir şekilde şöyle bir arabamıza gidelim. Arabanızın olması gerekiyor. Fark etmiyor. Yeter ki paralı bir arabanız olsun. Bilginiz olsun. Fazla da paranız olmasına gerek yok. Arabamıza binelim. Spreyciyi işaretliyoruz ve spreyciye doğru gidiyoruz. Yani Los Santos Custom'a doğru gidiyoruz. Arabanızı çarpmamaya bakın. Hemen giriş yapıyoruz içeri doğru. Çarpmışım, şöyle bir repair yapalım. Buradan arkadaşlar sell bölümüne geliyorsunuz. Paranıza bakıyorsunuz, arabanızın parasına. Bende ne yazıyor? İşte 12.500. Alt tab yapıyoruz ve Cheat Engine'yi açıyoruz. Buraya 12.500. Yani sizde ne yazıyorsa onu yazıyorsunuz. Ve ardından buradakini şöyle aşağı indiriyoruz. Sizde bayağı bir çıkabilir. Bende bir tane çıktı, ondan gösteriyorum. Sonrasında sizden çok çıkarsa veya az çıkarsa bir geri geliyoruz. Herhangi bir böyle ne yapalım? Ucuz bir tane modifiye yapacağız. Bilginiz olsun, paranıza göre yapabilirsiniz. Yaptım. Sonra geliyorum. Sell diyorum. Gördüğünüz gibi param değişti. Bu parayı Cheat Engine'de değişeni bulup aşağı indiriyoruz. Sonra sağ tıklayıp Change Record bölümünden Value bölümünden istediğimiz rakamı yazıyoruz. Yani istediğiniz kadar yazabilirsiniz fakat riskli. Bak söylüyorum, <laughs> haberiniz olsun. 10 milyon 20 milyon fark etmiyor. Ne yazacaksınız yazın. Sonra oyuna geri dönüş yapıyorsunuz. Enter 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 yapıp satıyorsunuz. Sizi oyundan da atabilir, atmayabilir yazdığınız paraya göre. Eğer ki 50 milyon üzeri yazıyorsanız muhtemelen oyundan atacaktır ve oyuna attığında tekrar oyuna girdiğinizde sağ üst köşede paranızı göreceksiniz. Ben şu an yapmak istemiyorum ve hesabımın ban yemesini istemiyorum. Neden sen gösteriyorsun diyorsan çok istediğinizde Cheat Engine kullanımını gösterdim. Eğer 50 milyon altına yapıyorsanız satıyorsunuz, sattıktan sonra sağ üst köşeden paranız geliyor. Evet, anlatacaklarım bu kadar Cheat Engine ile ilgili. Yarın bir gün level'i de anlatırım. Beni izlediğiniz teşekkürler. İyi günler. Beni abone olmayı unutmayın. Allah'a hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.